1, 2, 3 başladık. Ne yazıyor Rabia Sahra?
Elle.
Elle. Evet. 1-0. Ne yazıyor? Ne yazıyor Yunus Emre?
El ele.
El ele 1-1. Yine aynısı geldi. Ne yazıyor Rabia Sahra?
Elle.
Elle 2-1. Dur, aynısı bu olmasın. Başka atalım. Ne yazıyor Rabia Sahra?
Le. Le.
Lel, evet. Kaç oldu? 3-1 oldu. Rabia Sahra kazandı. Alkışla.